İnsan ihtiyaçları sonsuzdur.
Evime bir antrenman bisikleti almalıyım.
Bundan böyle her hafta bir kitap alacağım.
Van depreminde yaralı ve ölü sayısı giderek artıyor. Dünyanın bin bir türlü hali var. Köşeye biraz para atsam,
Peki ama nasıl?
Acaba bisiklet için kaç liraya ihtiyacım var?
Umarım harçlığım yeter.
her ay 1000 lira biriktirsem.
İhtiyacı karşılamak için ne kadar para gerektiğini tam olarak bilmeliyiz.
Bankadaki paramı, cebimdeki parayı ve dolarlarımı birleştirdim. Evde kullanmak için bir antrenman bisikleti satın aldım.
Cebimdeki para yetmedi ve kitap alamadım.
Biriktirmiş olduğum 1000 liranın bir bölümünü döviz olarak, bir bölümünü de Türk lirası olarak bankaya yatırdım.
Merhaba arkadaşlar. Gerçekten de insan ihtiyaçları sonsuzdur. Ve bizim bu ihtiyaçlarımızı karşılamak için ne kadar paraya ihtiyacımız olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. İyi bir hesaplama yapmazsak ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Tıpkı her hafta kitap almayı planlayan öğrenci gibi. Arkadaşlar, hesabını iyi yapması gereken sadece bireyler değildir. İşletmelerin de ne kadar parası var, ne kadarı nereye tahsis edilecek, bunları iyi bilmesi gerekiyor. Para sadece günlük yaşamın değil, ticari hayatın da ortak değişim aracıdır. Dolayısıyla her türlü işletmede mutlaka bulunması gerekir. Aksi takdirde ne peşin alışlar yapılabilir, ne günlük giderleri ödeyebilir, ne de borçlarını ödeyebilir. Onun için işletmeler ihtiyaçları olan parayı ellerinde bulundurmak zorundadır. Ancak işletme parasının tamamını kasasında tutmak zorunda değildir. Bir kısmını bankaya da yatırabilir. Önemli olan bu paranın işletme yönetiminin her an kullanımına hazır olmasıdır. Bunları örnekler üzerinden ekranımızda da görebiliriz. Şimdi bu hazır değerler işletme yönetiminin her an kullanımına hazır nakit ve nakit benzeri değerleri kapsar. Dolayısıyla bu paraların tamamının kasada nakit olarak bulunması şart değildir. Bankaya yatırmış olabilir ya da işletmenin elinde kendi lehine, işletme lehine yazılmış çekler şeklinde de olabilir. Ya da vadesi gelmiş kupon bedelleri, kredi kartı slipleri gibi nakit olarak nitelendirilebilecek kıymetler şeklinde de olabilir. İşte her an işletmece para olarak kullanılabilecek araçlarla kasada veya bankada bulunan paraları bilançoda hazır değerler grubunda raporluyoruz. İşte hazır değerlerin ilk unsuru olan kasa hesabının kalanı, işletmenin elinde nakit olarak bulunan Türk lirası ve yabancı paraları kapsar. Hesabın kalanı o anda elimizde olması gereken para büyüklüğünü verir. Fakat gerçek durum acaba nedir? Kasada gerçekten hesap kalanı kadar olması gereken para büyüklüğü var mıdır? İşte bunu öğrenmek için ne yapmamız gerekir? Mutlaka gideriz, kasadaki parayı fiilen sayarız. Hatırlarsanız sayma işlemi muhasebe dışı envanter işleminin kapsamındaydı. Kasadaki parayı saydığımızda fiili sayım sonucuyla hesap kalanı birbirine denk çıkabilir. Bu durumda hiçbir sorun yok demektir. Ama muhasebe dışı envanterin ikinci aşaması olan değerleme işlemini de yapmak zorundayız. Kasada bulunan Türk paraları itibari değerle, yani üzerinde yazılı olan değerle değerlendiği için hesabın kalanı aslında gerçek durumu yansıtmaktadır. Ve bu durumda yapılacak herhangi bir muhasebe içi envanter kaydı yoktur ve hesap kalanı bilançoda raporlanacak olan büyüklüktür. Ama her zaman hesap kalanıyla sayım sonucu bulunan fiilen elimizdeki para birbirine eşit olmayabilir. Hesapta bulunan para hesap kalanından daha fazla olabilir. İşte o zaman öncelikle ne yapmamız gerekir? Bu fazlalığın nedenlerini araştırmalıyız. Örneğin müşteriden fazla para almış olabiliriz veya eksik ödeme yapmış olabiliriz. İşlemin kaydının unutulması ya da yanlış kayıt yapılması buna neden olmuş da olabilir. Hatta paramız çalınmış veya kaybolmuş bile olabilir. İşte bu hataların nedenlerini belirlediğimiz anda hemen düzeltmemiz gerekir. Ama eğer nedenini hemen bulamazsak bu durumda ne yapacağız? İşte ne yapılacağına karar verilinceye kadar kasa hesabının kalanının gerçekten kasada bulunan para büyüklüğünü gösterir hale getirilmesi gerekir. O halde elimizde fazla olan para kadar kasa hesabını artırmak zorundayız. Bunun için de kasa hesabının borç tarafına kayıt yaparız. Alacak kaydı için de geçici bir hesap olan sayım ve tesellüm fazlaları hesabını kullanırız. Örneğin yapılan sayım sonucuna göre İşletmenin elinde 210 lira parası olduğunu varsayalım. Ama kasa hesabının kalanına baktığımızda borç kalanı 200 lira. Yani hesap kalanına göre 200 lira olması gerekiyormuş ama gidip saydığımızda <clears throat> elimizde 210 lira olduğunu görüyoruz. Şimdi bu durumda 10 lira kasa fazlası var. Bu 10 liralık fazlalığın nedenlerini araştıracağız. Bu fazlalığın nedeni bulununcaya kadar biraz önce de söylediğimiz gibi geçici bir hesapta izlemek zorundayız. Ve kasa hesabının da gerçekten var olan mevcut büyüklüğü gösterir hale gelmesi gerekir. Şimdi bunun için bir muhasebe içi kayıt yapmak zorundayız. Kasa hesabının borç tarafına, sayım ve tesellüm fazlaları hesabının da alacak tarafına kayıt yaparız ve yaptığımız bu kaydı büyük defter hesaplarına aktardığımız zaman gördüğünüz gibi kasa hesabının borç kalanı artık 210 lira. Kasada bulunan bu fazlalığın nedeni bulunamazsa ne yapacağız? İşte işletme yönetimi nedeninin bulunamayacağını anladığı zaman bu farkın gelir kaydedilmesine karar verebilir. Gelir olarak yazdığımızda bu fazlalığı vergiye tabi kar artacağından işletmenin ödeyeceği vergi büyüklüğü de aslında artar. Dolayısıyla kasa fazlasının gelir yazılmasının bir sakıncası, vergi yasaları açısından bir sakıncası olmayacaktır. Bu durumda sayım ve tesellüm fazlaları hesabı kapanacaktır. Bir önceki kayıttan alacak tarafında 10 lirayı görüyoruz. Ama gelir yazmaya karar verdiğimizde sayım ve tesellüm fazlaları hesabının borcuna, diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabının alacağına kayıt yapıyoruz. Yine bu kaydı ilgili büyük defter hesaplarına aktardığımız zaman gördüğünüz gibi sayım ve tesellüm fazlaları hesabı da kapanmış oluyor. Bazen de kasada bulunan, fiilen elimizde bulunan para hesap kalanına göre daha az olabilir. Bu durumda da kasa noksanından söz ederiz. Örneğin kasa hesabının kalanına göre, hesap kalanına göre 5800 lira paramız olması gerekirken sayım sonucunda sadece 5000 liramız olduğu saptanmış olsun. Neden kasada acaba olması gerekenden daha az para var? Tamam, biz kasa hesabını bu kayıtla olması gereken hale getirdik ama mutlaka bu farkın sebeplerini araştırmak zorundayız.
Eksikliğin nedenleri müşteriye gerekenden daha fazla ödeme yapılması olabilir. Ya da eksik tahsilat yapmış olabilirsiniz. Ya da bir yapılan işlemin kaydı unutulmuş olabilir ya da yanlış kayıt yapılmış olabilir. Hatta bunların yanı sıra paranın çalınması veya kaybolması da mümkündür. Biraz önce de söylediğimiz gibi eğer neden hemen belirlenemezse nedenin niteliğine göre düzeltme kaydı yapılır. Ancak neden belirlenemezse nedeni belirleninceye kadar yine bu farkı geçici bir hesapta izleyeceğiz. İşte bu hesabın adı da sayım ve tesellüm noksanlarıdır. Yine o yevmiye maddesini ilgili hesaplara aktardığımız zaman artık kasa hesabı bakın olması gereken fiilen elimizdeki büyüklüğü yansıtır hale gelmiş oldu. Sayım ve tesellüm noksanları ise nedeni belirleninceye kadar aradaki farkı izlemek üzere kullandığımız bir hesaptı. Diyelim ki biz bu arada yaptığımız incelemelerin sonucuna göre müşteri A işletmesinden 2000 liralık bir alacağımızı tahsil etmişiz ama bunu kayıtlara yanlışlıkla 2500 lira olarak yansıtmışız. İşte onun için hemen bu hatayı düzeltmemiz gerekiyor. Bu düzeltmeyi yapabilmek için şöyle bir madde, yevmiye maddesi karşımıza çıkıyor. Sayım ve tesellüm noksanlarındaki 800 liralık farkın 500 liralık nedenini bu şekilde yansıtmış olduk. Geriye kalan 300 liralık farkın, noksanlığın nedenini yine envanter işlemleri sırasında araştırdık ama belirleyemedik. Sebebi belli değil. Bu durumda kasa noksanı işletmenin ya da işlemin niteliğine göre ya yeni yılda tahsil edilmek üzere ilgili personelin borcuna yazılır ya da olağan dışı gider olarak kayda alınıp dönem karından düşülebilir. İşte biraz önce de söylediğimiz gibi fark işletme yönetimi tarafından zarar ya da gider olarak yazılması uygun görülmüşse buna ilişkin yapacağımız kayıt da bu şekilde olacak. Ve bu kaydı yaptıktan sonra sayım ve tesellüm noksanları hesabı kapanmış oluyor. Gördüğünüz gibi sadece 300 liralık fark dönem giderini olarak kayda alınacak. Şimdi biz bu farkı zarar olarak yazdık ama dönem karımızı azaltan bir etkisi olacağı için vergiye tabi karımız da azalacak. İşte vergi yasaları bu tür giderleri, sayım ve tesellüm noksanlarını kanunen kabul edilmeyen bir gider olarak görüyor.
O yüzden biz bunu ticari karımızı hesaplarken gider olarak, zarar olarak kaydalabiliyoruz. Ama vergi karını hesaplarken bu kanunen kabul edilmeyen bir giderdir. Orada gerekli düzeltme kayıtlarının yapılması lazım. Evet, işletmenin kasasında Türk liralarının, Türk paralarının yanı sıra yabancı paraları da olabilir. Yine ana hesap 100 kasa hesabıdır. Ancak alt hesaplarda biz Türk parası ve yabancı para ayrımını izlemek zorundayız. Yabancı paralar elimize geçtiğinde ya da aldığımızda alış kuru üzerinden Türk parasına çevrilir ve kayıtlara Türk parası olarak geçirilir. Örneğin dönem içinde işletme 1000 euro karşılığında mal satmış olsun. Bu tarihte kurun 2.20 olduğunu varsayalım. İşletmenin kasasına 1000 euro girdi ama bu 1000 euronun satış tarihindeki karşılığı 2200 Türk lirası. Şimdi bu <clears throat> elimizdeki eurolar yine dönem sonu geldiğinde acaba gerçekten ne kadar bir büyüklüğe sahip? Elimizde gerçekten var mı ve bunların değeri ne kadar? Yine mutlaka yabancı para mevcudunu belirlemek için de muhasebe dışı envanterde fiili sayım yapmak zorundayız. O yabancı paralar elimizde gerçekten var mı? Bunu tespit ettik. Denkliği sağladık. Ama denkliği sağladıktan sonra bir de biliyorsunuz muhasebe dışı envanterin ikinci aşaması değerleme aşamasıydı. Değerleme yapmak zorundayız. Şimdi biliyoruz ki muhasebe dışı envanter sayım ve değerleme olmak üzere iki aşamaydı ve yabancı paralar için değerleme ölçüsü olarak da borsa rayicini esas alıyoruz. <clears throat> Dönem sonunda kasadaki yabancı paraların dönem sonu borsa rayici üzerinden değerlenmesi gerekir. Ancak ülkemizde henüz resmi bir döviz piyasası olmadığından borsa rayicini de belirleyemiyoruz. İşte bu durumda değerlemede kullanılacak olan kur Maliye Bakanlığı tarafından belirlenir. Maliye Bakanlığı'nın açıklamış olduğu alış kurlarını kullanacağız. İşte elimizdeki 1000 euronun durduğunu varsayalım. Ve dönem sonunda Maliye Bakanlığı tarafından açıklanan bu kurun 2.15 olduğunu varsayalım. Yabancı paranın, euronun elimize geçtiği tarihteki kur 2.20 idi. Ama şimdi 2.15 olduğuna göre biz euroları bilanço tarihinde satmaya kalksak elimize sadece 2150 lira geçecek. Halbuki bizim kayıtlarımızda 2200 lira olarak görünüyor. Dolayısıyla aradaki fark bizim açımızdan bir kayıptır.
Peki bu kayba yol açan olay nedir? Döviz kurlarındaki değişme. O halde bu kaybı farklı bir hesapta, olayın niteliğini yansıtacak olan bir hesapta izleyeceğiz. Bunun adı da kambiyo zararı. Kasa hesabının alacak tarafına kayıt yaptığımızda bakın yabancı paralar euro kasası hesabının alt hesabının kalanı 2150 oldu. Yani gerçekten o 1000 euronun bilanço tarihindeki taşıması gereken değeri yansıtır hale geldi. Evet, bu 50 liralık zarar yabancı paralar euro kasasını azaltırken kambiyo zararı hesabında ne yapmış oldu? Artırmış oldu. Bu da daha sonra dönem karı zararı hesabına aktarılarak kapatılacak bir hesaptır. İşletme çek aldığında çek bedelini tahsil edinceye kadar geçici bir hesap olan alınan çekler hesabının borç tarafında kaydeder. Çek bedeli tahsil edildiğinde de alacak tarafına kaydedilir. Dolayısıyla dönem sonunda elimizde bulunması gereken çeklerin bir listesini çıkartırız. Ve fiilen mevcut çeklerin tutarı belirlenir ve olması gerekenle mevcut durum arasında fark varsa farkın nedenleri araştırılır. Ve bu nedenlere bağlı olarak da düzeltme kayıtları yapılır. Evet, elimizde bulunan Türk parası <clears throat> cinsinden olan çekler itibari değerle değerlenir. Ama elimizdeki çekler yabancı para cinsinden ise bu bilanço tarihindeki kur ile değerlenmesi gerekir. Aynen yabancı paralı işlemlerde olduğu gibi. Dolayısıyla kur farkı oluşursa ya kambiyo karı ya da kambiyo zararı ortaya çıkacaktır. İşte muhasebe içi envanter kaydıyla gerekli düzeltme kayıtlarını yapmak zorundayız. İşletmeler paralarını kasada tutmak yerine bankaya açtırmış oldukları ticari mevduat hesaplarına da yatırabilirler. Bankaya yatırılan para hala işletmeye aittir. Ama özellikle iç kontrol sisteminin sağlıklı işleyebilmesi ve bankaların işletmelere sağladıkları çeşitli hizmetler nedeniyle işletmeler paralarını kasada tutmak yerine bankaya yatırırlar. İşletme tarafından bankaya yatırılan paralar 102 bankalar ana hesabında izlenir. Fakat işletme tek bir bankayla çalışmak zorunda değildir. Bu durumda hangi bankada ne kadar paramız olduğunu izlemek zorundayız ve bunun için de bankalar ana hesabının yardımcı hesaplarını kullanırız.
İşte dönem sonunda öncelikle ana hesap olan bankalar hesabıyla onun yardımcı hesapları arasında denkliğin sağlanması gerekir. Bu denklik sağlandıktan sonra envanter işlemlerine geçilir. Hesap kalanının gerçek durumu yansıtıp yansıtmadığını araştırmak zorundayız. Ancak bankaya gidip bankanın kasasındaki parayı sayamayacağımıza göre burada mevcudun belirlenmesinde farklı bir yol izleyeceğiz. İşte bunun için bankadan gelen hesap özetleriyle işletmenin hesap kalanları karşılaştırılır. Herhangi bir fark varsa yine öncelikle nedenler araştırılır ve nedene bağlı olarak gerekli düzeltme kayıtları yapılır. Gerekirse bankalarla mutabakat sağlama yoluna gidilir. Banka hesap kalanlarıyla işletme hesap kalanları arasında tutarlılığı sağladıktan sonra değerleme işleminde yapılacak herhangi bir kayıt yoktur Türk parası cinsinden. Çünkü bankadaki mevduatlar mukayyet değerle değerlenmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin bu bölümünde hazır değerler konusunu ele aldık. Bir sonraki programda stoklara ilişkin dönem sonu işlemlerini ele alacağız. Hoşça kalın.